Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte tekrar arkadaşlar Sprunki karakterlerini gerçek hayatta drone kameralarıyla yakalamaya çalışacağız. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Bugün dediğim gibi tekrardan Sprunki karakterlerini drone kameralarıyla yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben de neler olacağını bilmiyorum. Çünkü önceki videolarımda arkadaşlar eğer izlediyseniz Sprunki karakterlerini oyun parkında mı, oyun yerinde mi, o tarz bir yerde yakalamayı başarmıştık arkadaşlar. Bugün tekrar aynısını deneyeceğiz. Bakalım yani gerçek hayatta drone kameraları Sprunki karakterlerini yakalayabilir miyiz bilmiyorum ama göreceğiz. Drone ile birlikte bunu deneyeceğiz en azından. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Ee, daha fazla bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi, ne yapıyorsunuz? Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi Sprunki karakterlerini drone kamerayla daha önce yakalamıştık. Ben ters ışığa düştüm. Şöyle tutayım kamerayı. Sprunki karakterlerini daha önce gerçek hayatta yakalamayı başarmıştık arkadaşlar. Gerçek hayatta derken en azından oyun parkında vesaire yakalamaya başarmıştık. Drone kameralarıyla gerçek hayatta yakalamaya çalışacağız. Her neyse çok uzattım ya, siz anlamışsınızdır zaten ne demek istediğimi. Hepiniz videoma hoş geldiniz dostlarım. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben bu arada videoyu kamerayla konuşurken videoyu çekeceğim yeri biraz geçmişim. <laughs> Şimdi oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Kamerayı sabitleyeceğim. Drone'umu havalandıracağım. Ve ondan sonra gideceğiz. Bakacağız. Bakalım gerçek hayatta Sprunki karakterleri nasıl oluyor göreceğiz. <laughs> Daha fazla tutmadan hadi başlayalım arkadaşlar. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi şu anda drone'umu havalandırdım ve oyun parkına geldim dostlarım. Bakalım oyun parkında ve Sprunki karakterlerini aramak için yine nereye geldim? Oyun parkına geldim dostlarım. Biliyorsunuz bu Sprunki karakterleri oyun parkında, okullarda ve oyuncakçılarda daha çok etrafta gözüküyor. Ben de bu sefer ne yaptım? Oyun parkına geldim. Bakalım oyun parkında Sprunki karakterlerini etrafta görebilecek miyiz? Şimdi şöyle parkı biraz yakınlaştırayım. Önce bir drone'u iyice yakınlaştırmadan bir o parkı bir yakınlaştırayım. Etrafa bir bakalım. Etrafta hiç çocuk yok. Bu ses neydi? Korktum ya. Etrafta hiç çocuk yok. Ve Sprunki karakteri de yok. Hani şimdi şimdi Sprunki karakter olmaması tamam, hadi neyse diyelim. Ama etrafta hiç çocuğun da olmaması, hiçbir çocuğun o, şu an oyun parkında oynamaması bir garip. O da bir garip. Neyse bakacağız. Acaba daha önce Sprunki karakterlerinin buralarda gözüktüğüne dair söylentiler vardı acaba. Yani o yüzden mi acaba kimse burada oynamaya korkuyor? Ne diyorum ben ya? Acaba o yüzden mi insanlar, çocuklar oynamaya buradan korkuyor? Çünkü dediğim gibi daha önce burada Sprunki karakterlerinin gözüktüğüne dair bazı şeyler vardı arkadaşlar. Bazı yorumlar okudum, bazı şeyler okudum forumlarda. O yüzden mi acaba çocuklar gelip burada şu an oyun oynamıyor diye düşündüm. Evet, ilk defa düzgün bir cümle kurabildim sanırım. İnşallah. Ya ben çok konuşurken çok zorlanıyorum nedense. Yani anlamadım ya. Her neyse şöyle biraz daha parkı biraz daha inceleyelim arkadaşlar. Biraz sonra parka yakınlaşacağım zaten. Önce şöyle bir etrafı genişçe bir böyle parkı görmek istiyorum ama şu an parkta dediğim gibi ne oyun oynayan bir çocuk var, ne Sprunki karakteri var. Ulan yorumlar acaba doğru muydu? Şimdi yorumlar doğru olabilir. Çünkü yorumlar niye doğru olabilir arkadaşlar? Dediğim gibi etrafta hiç oynayan bir çocuk yok. Etrafta hiç oyun oynayan çocuk olmaması ne demek? Yorumların doğru olabileceği anlamına geliyor. Çünkü yorumlar o yöndeydi arkadaşlar. Buralarda Sprunki karakterleri gözüktü. Çocuklar da o yüzden korkup buraya gelmiyor. Evet, mantıklı değil mi? Bence mantıklı. Ama etrafta hiçbir Sprunki karakteri de yok. Etrafta hiçbir insan da yok. Hiçbir çocuk da yok. O biraz garibime gitti arkadaşlar. Yani parka hala bakıyorum. Hala etrafta kimseyi göremiyorum. Neden bilmiyorum ama etrafta hala kimseyi göre... O ne ya?
Bunlar ne oğlum? Aa! Ne oluyor lan? İki tane bir şey var orada. Sprunki karakterleri onlar. Ak, kayboldular. Nasıl oldu lan o? Bakın şuradalardı az önce, kayboldular. Oğlum nasıl oldu bu? Az önce buradalardı. Nasıl? Aa, kayboldular. Çok garip. Sprunki karakterleri ışınlanabiliyor muydu oğlum? <laughs> Ben de bilmiyordum ki. Ana! Oğlum bir dakika. <laughs> Şimdi şöyle bir şey var. Onlar Sprunki karakteri miydi ve Sprunki karakterleri ışınlanabiliyor muydu? O da var. Yani eğer Sprunki karakterleri değilse o ışınlananlar kimdi oğlum? Işınlanabilir. Işınlanabilir. Aa, şok, şok oldum, konuşamıyorum. Adamlar ışınlandı ya. Bir dakika. Parkın tamamını şu an görüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi drone o kadar havada ki bütün parkı şu an bütün parkı şu an tamamen görebiliyorum. Ama hala bir şey göremedim. Yani en azından az önceki ışınlananlar dışında. Onlar dışında bir şey göremedim. Burada bunlar ne lan? Ha, bir sürü şey var orada. Bir, yani ışınlanan şeyler dışında bir şey göremedim. Onlar Sprunki karakteri miydi? Çok da uzakta drone at, yani bilmiyorum arkadaşlar, tam da net göremedim ama siz yorumlara yazın arkadaşlar, göremedim tam. Bir dakika, biraz daha yakınlaşalım. Demek ki bu parkta gerçekten bir şeyler var arkadaşlar. Işınlanabilen bir şeyler gördüğümüze göre bu parkta gerçekten bir şeyler var demektir. Neyse şöyle biraz daha gezelim bakalım etrafı. Kesin bir şeyler var bu parkta. Çünkü yani garip değil mi? Işınlanan bir şeyler gördük az önce. Neyse şöyle biraz daha yakınlaşalım bakalım. İyice yakınlaşmak istiyorum arkadaşlar. Parka gittikçe yakınlaşıyorum görmüş olduğunuz gibi. En üstten böyle aşağı doğru yakınlaşıyorum ama bilmiyorum yani bu parktaki söylentiler doğru mu değil mi göreceğiz. Ama yani sanırım doğru arkadaşlar. Çünkü az önce dediğim gibi ışınlanan şeyler gördüm. Ama bu Sprunki karakterlerinin olup olmadığına emin değilim. Sprunki karakter değilse o da bir tehlike. Işınlanan kişiler kimdi? Of, çok zor ya. Bu videolar gerçekten çok zor. Gerçekten inanılmaz zor arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum şu anda. Hala etrafta bir çocuk yok bu arada. Yaklaşık beş on dakikadır burada drone ile uçuyorum. Hala etrafta bir insan göremedim. Yani o ışınlananlar insan değilse. <laughs> Değildir herhalde. <laughs> İnsanlar ışınlanamıyor herhalde. Neyse dur. Biraz daha yakınlaşalım şöyle. Şimdi şuradaki e, tırmanma duvarında kimse gözükmüyor. Şuradaki kaydırağın orada kimse gözükmüyor. Şurada solda böyle bir gemi gibi, bu ne lan? Bu garip bir şeymiş. Burada da bir şey gözükmüyor. Şurada bir balina var, oyuncak. Orada da <laughs> kimse gözükmüyor. Demirden balina yapmışlar. Orada da kimse gözükmüyor. Yani bilmiyorum, şöyle döndür bakayım drone'u sağa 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 sağa. Şu parkta da şey, kaydırakta da kimse yok. Abi hiçbir yerde kimse yok. Hani bu, dediğim gibi Sprunki karakterlerini geçtim. Bir dakika şuraya yakınlaş bakayım. Şunların arkasına falan saklanmış olabilirler mi diyorum da. Ben drone'dan o kadar saklanamazsın. O yüzden drone'u en yüksekten kovaladım. Hani en yüksek, yüksekten tuttum ki saklanamasınlar benden ama kimse yok. Allah Allah. Oğlum çok garip ya.
Yani garip, garip olan çok şey var. Hem insan yok, hem karakter yok, hem hiçbir şey yok. Çok garip ya. Şöyle bak bakayım. Orada da... O ne ya? Bir dakika, burada da bir şey yok. Tamam. Ben bir şeyler görmek istiyorum ya arkadaşlar. O yüzden böyle bir şeyler görmüşüm gibi hissediyorum ama hiçbir şey yok. Şuradaki eve bakalım. Dur. Aa evet. Şu eve girmiş olabilirler arkadaşlar. Bir dakika, eve doğru yaklaş bakayım. Yaklaş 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 yaklaş. Hop. Evde bir şey mi gördüm ben az önce? Şuraya bir şey mi geçti? Bir dakika dön bakayım. Drone dön, çabuk dön. Drone da çok yavaş dönüyor. Drone döner misin? Ben az önce burada bir şey mi gördüm? Arkasından bir şey geçti gibi sanki. Çok garip ya. Gerçekten çok garip şeyler oluyor arkadaşlar. İnanılmaz garip şeyler oluyor. Şu gemiye bakalım. Gemi, gemi de Viking gemisiymiş. Viking gemisinde de bir şey var mı? Gemide de bir şey yok. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Delireceğim ya. Gerçekten delireceğim arkadaşlar. Yani terk edilmiş gibi oğlum burası. Ne bir insan var ne bir karakter var. Baksanıza şuralardan yani bir yerlere saklanmışlardır diye bakıyorum ama yok abi, saklanan da kimse yok. İçeri gireceğim. Gir bakayım. Yaklaş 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 yaklaş. Şu kenarlara bak bakayım, şuralara saklanmış olabilirler mi? <laughs> Ben de eğiliyorum ya sanki görebilecekmişim gibi. Kay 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 kay. Yok abi, orada da kimse yok. Oğlum nereye gittiniz? Nerede saklanıyorsunuz? Veya gerçekten bir yerde saklanıyor musunuz? Veya gerçekten yok musunuz? Kafayı yiyeceğim ya. Madem Sprunki karakterleri yok, yani buradaki yorumlar sahte veya gerçek değil. Yani neden insan yok? Neden hiçbir oyun, oynayan çocuk yok burada? Delirmek üzereyim. Gerçekten delirmek üzereyim. Yani şu parkı bu kadar daha fazla benim kadar inceleyen olmamıştır. İçeri girmeyi deneyebilir miyim acaba? Şu delikler içeri girebilir miyim? Ya drone'u çarpmadan içeri sokmam lazım. Hani yapabilirsem drone'u çarpmadan içeri sokmam lazım. Şöyle bir etrafa... Bilmiyorum ya. Hadi deneyelim mi? Çok da gerginim arkadaşlar. Drone'u çarparsan drone bir daha, yani dronlar çok hassas, tamam mı? Drone çar... Ben bir şey gördüm bak gene. Ya ben deliriyorum ya gerçekten bir şeyler görüyorum. Az önce yine bir şey gördüm gibi geldi. Şu evin orada. Buralarda bir yerde bir şey geçti sanki az önce. Ben deliriyor muyum yoksa gerçekten... Tövbe tövbe. <laughs> Allah Allah. Ben video çektiğim için acaba bir şeyler görmek istediğim için mi görüyorum? Psikolojikman yani olmayan şeyler mi görüyorum yoksa gerçekten bir şeyler var mı? Hiçbir şey anlamadım. Şöyle biraz daha gidelim bakalım. Şu oyuncak atlara bakalım. Buralarda da kimse yok. Yok abi, ben kimseyi bulamayacağım buralarda. Gerçekten kimseyi bul- Atlar da bana bakıyor gibi. Çok korkunç lan. <laughs> Gördünüz mü? Atların hepsi böyle drone'a bakıyor gibi. Çok korkunç duruyorlar. Abi gerçekten bir şey değil mi? Ben delireceğim arkadaşlar. Ben videoyu yok bulamayacağım kimseyi. Bu atlar hala beni takip ediyor gibi. Şu atların yanından çekil ya. Atlar beni korkuttu. Atlar beni biraz ürküttü. Şöyle biraz daha bakayım ama yok abi, ben burada kimseyi bulamayacağım. Ya bu videoyu atsam mı atmasam bilmiyorum şu an ya. Yok abi, kimse yok çünkü. Hiç kimseyi bulamıyorum. Bak dönüp duruyorum etrafta, hiç kimse yok. Yok abi, ben drone'u geri çağırıyorum. Çağır abi. Yok dur bakayım, şuraya da bakayım son bir kez. Son bir kez şuraya bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra drone'u çağıracağım. Yani göremiyorum hiçbir şey.
Bakayım salıncaklarda sallamışlar mı? <laughs> Salıncakta sallanan kimse var mı ya? Bu ne garip bir salıncakmış lan. Salıngaç mı? Sal sa salıncak, salıncak. Salıngaç ne ya? Salıncakta da sallanan kimse yok. <laughs> Neyse ben drone'u geri çağırıyorum arkadaşlar. Saçmalamaya başladım artık. Drone'u geri çağırıyorum. Arkadaşlar drone gelene kadar yani bilmiyorum, şu an bu videoyu çektim ama atsam mı atmasam mı emin değilim. Çünkü dediğim gibi bir şey göremedik. Gördüysek de ben mi kafayı yedim yoksa saçma sapan şeyler mi gördüm onu da bilmiyorum. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu izliyorsanız atmışımdır zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Bundan sonraki videomu kaçırmamak için şuradan kanalıma abone olun. Kanal fotoğrafı çıktı. üç tane farklı video çıktı. Eğer izlemediğiniz bir video varsa tıklayın, onu izlemeye devam edin. Dediğim gibi hiçbir fikrim yok şu an ne yapmam gerektiği hakkında. Bu videoyu atıp atmamam, yani atsam mı atmasam bilmiyorum. Çünkü hiçbir şey göremedim. Ben böyle bir şey göremeyince video atmıyorum genelde. Of, bilmiyorum ya arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.